This place is very good place. We live in this country, very good people here. And I am the man who walks alone at night or strolling through the park, by the way.
Ya oğlum bırak dalga geçmeyi, ne yapacağımı bilemedim zaten. İki ayağım bir pabuca girdi, ne yapacağım? Hiç anlayamadım. Ne yapaydım, gidip hiçbir şey olmamış gibi gideydim, konuşaydım, oturamaydım yani.
Ne yapaydın? Oturaydın, gideydin. Ne demişler? Seven adam demişler. Gideymiş, konuşaymış demişler İzmirliler.
İzmirliler.
İzmirliler öyle demiş. Seviyorsan demiş, gideceksin demiş, konuşacaksın demiş.
Çok iyi, aferin, bravo. Ne dedin?
Gideceksin dedim, konuşacaksın dedim, kızın gönlünü alacaksın dedim.
Böyle mi dedin?
Böyle demedim de gideceksin dedim, konuşacaksın dedim, kızın gönlünü alacaksın dedim.
Ha böyle dedin.
Böyle İzmirli dedim.
Ha ben ondan anlamadım. Yoksa anlardım onu yani. Tamam ben o zaman şimdi gidiyorum. Zeynep'le konuşacağım. Onu bulacağım. Zeynep'le konuşacağım. Ondan sonra akşam mahallede görüşürüz.
Tamam.
Güle güle yavrum.
Ben de şimdi oturayım da azıcık, ondan sonra akşamına geliriz yemeğe.
Adamlarım kim, hangi adamlar?
Ben gideceğim, bunları gözetleyeceğim. Akabinde siz bu herifçioğlunu alıp arabaya tıkacaksınız. Arabayla beraber çok uzaklarda bir yere götürüp uçurumun tepesinden aşağı atacaksınız. Fakat çok dikkat etmemiz gereken mevzu, eğer o esnada çok dikkatleri üstünüze çekerseniz kar maskelerinizi kapatın. Kimse sizi fark etmesin. Anlaşıldı mı yeğenim?
Ha dedeleri diyorsun.